Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Geçen bölüm burada kalmıştık ve buradan devam edelim. Hemen gidelim, birazcık haydut kovalayalım. V T R ile X yaptım şu an. Bu konumda kalın, bu konumda. Yeni kılıç aldım arkadaşlar. Ateş serbest. Biz de buradan ateş edelim. Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim. Savaşı biz alırız. Siz takmayın kafanıza. Bu oklarla bir türlü vuramadım ya. Ölmen lazım senin ama bak. Ne hücum süvariler hücum ve ben de hücum edeyim. Komşular ateş serbest. Hemen bir tanesini alalım buradan arkadaşlar. Dünyadan silelim şunları. Tabacağını oradan vurdum. Eyvah, sen benim vurdun. Öldürdük. Atımıza bakın. Ne şarkı kaldırınca. Şarkı kaldırınca fazladan moral veriyor arkadaşlar. Ve grubumuz on iki moral kazandı şu an. Rum grubumuzun morali ortalamada. Şimdiden hemen erzak alalım arkadaşlar. Silah bakalım, güzel silah var mı? Şunu alalım da. Zırh da bakalım hemen. Şerit zırh. Şerit zırhı sevdim ben ya. Ben de at. Erzak almışız. Güzel çalıyor ya. Hmm. Rodos askeri alacağım. Şimdi ise yine Kıbrıs, Kırım, Kıbrıs diyorum. Kırım Hanlığı ile savaş çıkabilir diyorlar. Ben de savaş çıkmasını çok istiyorum. Boş boş oturmaktansa savaş çıkmasını neden? O yüzden köylülere saldıracağız. Köy yağmalayalım ilk önce. Şu köyü yıkıp geçelim.
elli akçe. Vay. Şunları da hemen alalım arkadaşlar. Grubumuzun morali düşecek mi onu bilmem ama ortalamanın üstünde. kırk iki tane sığır. Herkes beş. Şu hayvanları bir keselim. Bunlar grup moraline artı yedi veriyor. Bu iyi bir şey arkadaşlar. beş tane. Şu an doldu herhalde. Etle doldu. Bütün çanta filan. Şimdi ise gene çıkmayın da göreyim hadi ben sizi. Hadi bir ya, biriniz çıkın ya. Yüzünü Sultan da bulamamış kimler. Savaşa girdiler. Hemen haydut grubu bulalım. Benim savaşları, Roma hasımları. Yok olan haydutları. Konuda kalan askerleri. Bu konuda kalan yiğitlerim. Atımızı da böyle gösterdik. Bakalım şu düşmanlarımız nereden geliyor? Şu taraftan geliyorlar. Ben hemen arkadakilere. Çorapları almadım. Alabilirim. Uf. Hücum. Ok öyle atılmaz. Böyle atılır. Atımı düştü var ya. Bekleyin geliyor mu? Ben sadece şu kalkanı. Bu istediğin kadar vur, bak geliyorlar. Alın bunu, alın bunu. Yumruk şov. Atamadım yumruğumu. Bir tane Yeah. Yes. Biz kazandık. on iki haydut'u öldürmüşüz. Bölüm biraz daha asker toplayacağım arkadaşlar. yüz asker yapmayı planlıyorum. Allah Allah. Köylüler bana saldırdı. He? Ölün o zaman köylüler. Mızrak değil, ok daha kullanışlı. Hepsini geberttik. Meşe köyünden altı tane de göründü aldık ve altmış kişi olduk. Haydutlara saldıracağım. Moralimiz yüksek. Hücum yüklenim. Hücum aslanlarım. Siz bu köye mi saldırdınız ha? Attan, atça, attan ineceğim, merak etmeyin bakayım. Atla bunlara saldırılmaz, vallahi atı gebertirler bunlar. Daha birazcık yardım ya. Bütün hepsiyle ben savaşıyorum abi şu an. Bu paralı süvari öldürmüşler bak. Şunu kesebilir bağlı da. Paralı süvariler ne oluyor oğlum size ya? Siz süvari grubunun en iyisiniz yani. Yeniçeriler gibi bir şeysiniz. Karada yeni, karada alplerimiz. Bak bak bak. Yaya olarak alplerimiz var. Süvaride de sizler varsınız yani. Siz ölmemeniz lazım. Siz ölürseniz biz ne yapacağız? Sorun şunu. Yani bir ölü beş yaralımız. Bir ölü dört yaralıları var onların. üç dört ölü yirmi iki yaralı da düşmana vermişiz. Öbürünü almayacağım. Gönül top. Gönül nerede? Asker lazım bana. Nereden? Tamam o zaman. Ama tamam da alamıyoruz ki. Taze sığınıcı. Bu kaç veriyor? iki. Bu yedi veriyor. Bunu alalım ya.
Askerler terfi için hazır diyor. Bir tane birli bir tane piyade yapalım. Şöyle. Şunu da Rhodos askeri yapacağım. Siz üç tane sekbaz, dört tane de acemi harfi. Şunları bir dinlendirelim. Sonra şöyle Eskişehir'e gidelim bakalım. Bekleyelim. Şafak söktü bizim sancak seçme. Hakkımız doğdu. Evet. Sancak seçeceğim ve halaya gidelim. Sen gitmedin mi hala ya? Geber. Hemen kaleye gidelim. Osman Bey'im. Sen de kimsin? Evet. Çıkalım hemen. Ya şu kırımlar da dışarı çıkmıyor ya. Kimden korkuyoruz? Ah ah ah. Yakaladım. Vallahi yakaladım. Ama altmış altı kişi. Oğlum daha hazırınız yok mu lan? Yok mu? Tamam, sana da hazır veriyorum. Kızsan iyi olur. Acı. Ne yapıyorsun? Kuare. Acı. Sana ben acı vereceğim. Acı sana ikinci renk. Bakalım gidiyor. Bakalım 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 bakalım. Adamlarla valla düz dalsak ağzımıza sıçarlar bizim. Ama böyle de olunca hani şansımız daha yüksek oluyor. Abicim orduya bak ya. Ben gideyim azıcık önden bunlara bir saldırayım. Siz burada yanınıza alın arkadaşlar. Siz dağılın. Buradan atları, kalkan olmayan bir atlı yok mu ya? Vurayım onu. Seni de vuralım. Üh, kalkanlara bak. Gelin lan. Tatar abisi. Uh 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 orduya bak. Ateş serbest büyüklerim. Hücum sular, hücum okçu, ateş serbest.
Çıkalım kalkana. Haydi yiğitlerim. Haydi siz gebertirsiniz. Bak ölüyorsunuz. Ölmeyin ama olmuyor. Ah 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 tamam, öldürün bunları yiğitlerim. Ölmeyin ama öldürün ya. Hadi yiğitlerim. Helal size, helal size. Vurun şunu yiğitlerim. Bak vurmadım siz beni öldürün diye. Oha oha. Bayağı bir kişi öldü. Çünkü atlar geldi. Lan sık. Yemiyor mu oğlum? Yemiyor mu lan? Yemiyor mu? Bak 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 bak. Hemen bak kaçalım. Destek kuvvetlerimiz geldi. Lan sıç yer ya. Bugün kırk yedi yaralı seksen kişi vermişiz ayrı. doksan bir kişiler yani. Biz de sekiz kişi kaldık. Gidelim şimdi Kahire'ye. Kahire nerede? Burada. Ve diyelim ki hocam Savaş başladı yani, bana saldırdılar yolda, ben bir şey yapmadım, onlar saldırdı. Yoldaki o... Pardon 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 pardon, vallahi bak hiç. Bir sorum olacak. Bah. Biz de o zaman Kırım Hanlığı'yla asker toplayıp ondan sonra savaşırız. Tabi buradan asker toplayalım. Askerliğim tam gelişmiş değil. Atlar olmasa biliyorum ben onlara ne yapacağımı da. Çok atları var ya. Niye vermediniz oğlum, ben ismini unuttum. İki de böyle be. Shibazu Marketi. Sen de niye vermiyorsun be? Ya be kardeşim. Bir tane de sen ver. Senden aldıydık şuraya. Hard lab. Sen Antalya. Hücum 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 hücum. Uf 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 uf, hepsi de atla. Uf uf, dünyanın adamı var lan burada. Yuh. Arkadaşlar çok kişiler. Çiftçilerimiz. Bütün hepsini buraya çektim. Daha ne istiyorsunuz? Uf uf, atımız gitti. Eyvah yandı. Şu atı bir alalım. Çık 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 oğlum çık. Haydi bakalım. Gelin gelin gelin. Gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Uf uf uf. Hiç mi adam kalmadı lan bizde?
Atını vurdum. Onun da atını vurdum. Onun kendisini vuracağım ama türlü eyvah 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 hu hu. Kaç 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 geliyorlar. Vuralım onları da. Bu savaştan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Az kaldılar. Vuramadım. Vuramadım ama vurulursunuz. Başka var mı? Köyden o kadar uzaklaştık ki yani. Köye geri gidelim. on bir yaramız var. Olsun. dört elde yirmi üç. Bunların da yani önü giden almayacağım. Aa, burası bizim köyümüzmüş. Köyümüzmüş. Doğru köye gelmiş. Hartlap köyü. Buradan da adam alalım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.